Herkese merhaba, ben Senem. Avustralya'daki 15. Senem. Beni bilen biliyordur. 15 yıldır Avustralya'da yaşıyorum. Victoria eyaletinde Melbourne şehrindeyim ve bu kanalda deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Tekrar merhaba, ben Senem. Son 15 yıldır Avustralya'da yaşıyorum. Aynı zamanda Avustralya hükümetine bağlı, daha doğrusu kayıtlı yasal vize danışmanıyım. Bir önceki videomda bunları biraz açıklamıştım. Ama eğer beni bu videoyla bulduysanız biraz da kendimi size tanıtmak istedim. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu video kesinlikle yasal bir danışmanlık değildir. Vize danışmanlığı asla değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı yapılmıştır. Eğer Avustralya'ya göç etme gibi bir hayaliniz varsa, ki umarım vardır, lütfen Avustralya hükümetine kayıtlı herhangi bir göçmenlik ajansıyla çalışın veya Avustralya'da göçmenlik hukukunda olan bir avukatla çalışın. En doğru bilgileri kendilerinden alabilirsiniz. Bu videoda biraz Avustralya sisteminden bahsetmek istiyorum. Ama sisteme çok büyük bir giriş yapmadan önce dedim ki 100'den fazla vize var. Ve bu 100'den fazla vizeyi ben tek tek açıklayamam. Ve kimisi de dedi ki yorumlarda, tekrar çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Keşke biraz daha adım adım anlatılan videolar olsa. Bazı şeyler çok havada kalıyor. Ve dedim ki evet, farkındayım. Benim beyaz tahta karşısına geçip kalemle yazarak anlattığım videom var. Yani Avustralya'da vize sistemi nasıl olur diye. Çünkü her ülkenin kendine ait bir vize sistemi vardır ve ben eminim ki Avustralya'nın vize sistemi kendine çok münhasır, has, çok kendine özel bir sistem. Bir kere 100'den fazla vize var. O yüzden profesyonel yardım burada çok önemli. Şimdi bu videoda da 3 aşağı 5 yukarı vize başvurularında istenilen bir iki şeyden bahsedeceğim. Ama çok genel olarak, çok genel hatlarıyla. İlk önce vizeleri 4 ana kategoriye ayıracağız. Ben yine çok hafif, çok böyle üstünden geçerek size sadece fikir vermesi amaçlı birkaç vizeden bahsedeceğim. Fakat ben bunları yaparken siz de yorum kutusuna hangi vizeden başlayalım yazarsanız çok sevinirim. Çoğunluk hangi vize subclass'ıysa o vizeyle başlayıp videolara devam edeceğim. Avustralya vizelerini 4 ana kategoriye ayırıyoruz dedim ya. Hemen başlıyoruz. Birinci vize kategorisi ziyaretçiler, turist vizeleri. Adı üstünde olabilir ama bir subclass <laughs> vizesi var ki anlatamam. Yani hani şöyle anlatayım hemen, pardon. Hemen bir adım geri gidelim. Vizelerin numaraları var. Subclass numara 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 bu şekilde işliyoruz. Turist olarak gelmek istiyorsunuz diyelim. Subclass 600. Subclass 600.
Ama bunun kendi içinde 1, 2, 3, 4 başka dallara ayrılan vize türleri de var. Evet. Yani siz turist olarak da geliyor olabilirsiniz. Başka bir kısa ziyaretçi olarak da geliyor olabilirsiniz. İşte pasaportunuz şu ülkedense o, bu ülkedense bu gibi bir sürü ayrıntıları var. Ama dediğim gibi bunun biz şu anda sadece 4 ana kategoride yapacağız. Birincisi neydi? Subclass 600 gibi ziyaretçi ve turist vizeleri, geçici vizeler, Avustralya'ya kısa zamanlı gelmeniz için olan vizeler. İkinci kategori çalışma vizeleri. Bu çalışma vizeleri de değişik sürelerde olmakla beraber Avustralya'da çalışmanız için verilen vizeler. Bu arada bunlar geçici veya kalıcı işler olarak da olabilir ve bu durumda geçici çalışma vizeniz olabilir ya da kalıcı çalışma vizeniz olabilir. Üçüncüsü öğrenci vizesi. Subclass 500 deriz ama onun da kendi içinde değişik dalları var. Öyle düşünelim. Bir subclass ve dallar. Bu da tabii ki Avustralya'da öğrenci olmak isteyenler için bir vize. Avustralya'ya gelip eğitiminizi yapabileceğiniz, eğitiminizi tamamlayabileceğiniz bir vize türü. Dördüncüsü göçmenlik, PR vizeleri. Permanent Residency, yani kalıcı olarak verilen vizeler. Bu vizelerde kalıcı oturum almak isteyen kişiler için. Ziyaretçi vizeleriyle başlayalım. Ziyaretçi vizeleri adı üstünde, buraya geçici olarak gelmek istiyorsanız, başvurduğunuz vize, turist olarak gelmek istiyorsanız Subclass 600, 600 dediğimiz, onun kendi içinde şartları var. Buraya geliyorsunuz, belirli bir süre turist olarak kalıyorsunuz ve sonra geri gidiyorsunuz. İkincisi çalışma vizeleri. Şimdi bu çalışma vizeleri biraz farklı. Yani kalıcısı da var, popüler olanı, daha böyle bir geçici olan ama geçiciyle başlayıp kalıcıya gidebildiğiniz meslek listeleri falan, bayağı çetrefilli bir tür aslında <laughs> bunlar. Bu ana kategoriyi bayağı böyle oturup sistematik bir şekilde video çekerek size anlatmam lazım. Ama tekrar hatırlatıyorum. Ben böyle videolar çekiyorum diye bu bir vize danışmanlığı değildir. Bir vize başvurusu yardımı değildir. Tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Avustralya çalışma vizeleri adı üstünde, burada çalışmanız için verilen vizeler. Bunlardan en popüleri Subclass 482. Bu vize değişti, Skills in Demand oldu. Bir başka popüler vize ise Subclass 186 Employer Nomination.
Bunda da kalıcı oturum olabiliyor eğer işvereniniz size sponsor oluyorsa. Tekrar diyorum, birkaç tane ayrıntısı var. Her işveren ben sana sponsor olacağım, hadi hemen 186 çıksın olmuyor ne yazık ki. Work and Holiday, Working Holiday vizeleri. Yine geçici olarak verilen çalışma vizeleri daha çok gençlere veriliyor. İki ayrı subclass'ı var. Fakat özünde aynı olan vize. Bu vizenin en büyük özelliği 18-30 yaş aralığı insanların, gençlerin Avustralya'ya gelip Avustralya'da iş tecrübeleri edinmeleri. Bu arada iş tecrübeleri edinirken de Avustralya'yı gezip görmek ve deneyimlemek. Skilled Independent Subclass 189. Bu da yine en popüler olan subclasslardan birisi ve muhtemelen en çok bilinenlerden bir tanesi. Bu da puan sistemine göre dayalı ve bireylerin kendileri için başvurduğu, yine tabii ki birisinin yardımıyla da yapabilirsiniz ama puan toplayarak başvurduğunuz bir vize türü. Öğrenci vizeleriyle devam edelim. Üçüncü kategorimiz öğrenci vizelerinde de Avustralya'da lisans, yüksek lisans yapmak isteyenler veya dil eğitimi almak isteyenler bu vizeye başvuruyor. Student Visa Subclass 500 eğitiminiz sürecince geçerli olmakla beraber öğrencilere bir de belirli bir kotası olarak çalışma saati verip onlara bir de çalışma imkanı veren vizelerden bir tanesidir. Fakat vizenin asıl amacı Avustralya'ya gelip eğitiminizi tamamlamaktır. Seçtiğiniz eğitiminiz. Tekrar diyorum, bu lisans olabilir, ön lisans olabilir, dil eğitimi olabilir. Daha sonrasında da eğitiminiz bittikten sonra, daha doğrusu Visa 4, Subclass 485 Post Study Work Visa ile da Avustralya'da bir süre kalarak iş deneyimi yapabilirsiniz, iş bulup çalışabilirsiniz. Ve dördüncü kategorimiz bunlar da göçmen vizeleri, kalıcı vizeler diyelim, PR vizeleri. En çok tercih edilen vizeler bunda yine Skilled Independent Subclass 189 var, Skilled Nominated Subclass 190 var ve partner vizeleri var. Avustralyalı eşi olanlar için bu partner vizeleri, Avustralyalı eşiniz size sponsor oluyor, 190 eyalet size sponsor oluyor ve tekrar bunların farklı farklı başvuru süreçleri var. Genel olarak bazı belgeler aynı olsa da Hak verirsiniz ki vizesine göre başvuru belgeleri ve süreci de değişebiliyor. Ve çok genel olarak başvuru sürecinden bahsetmek istiyorum. Çok stresli olabilir, çok yorucu olabilir, çok uzun sürebilir ve bazı vizeler çok pahalı olabilir. Örneğin partner vizeleri 9000 doları geçmiş durumda. Kalifiye göçmenlik vizeleri genellikle 4500-5000 bandında. Bunları tekrar ve tekrar şöyle söylemek istiyorum. Bunlar %100 doğru, işte 4500 dedim öyle tabii ki değil. Değişiyorlar. En sağlıklı bilgiyi Avustralya'nın Göçmenlik Bakanlığı'nın kendi web sitesinde bulabilirsiniz. Özellikle vize fiyatları. Kaldı ki zaten siz bize geldiğinizde bizimle bir danışmanlık seansında biz size vizenin sistemden bakıp ne kadar olduğunu hepsini söylüyoruz. Ben genel olarak burada aklınızda bir fikir olsun diye söylüyorum. Avustralya dolarından bahsediyorum, hemen onu da söyleyeyim. <laughs> Pahalı, çok pahalı. Ve tabii ki süreçte bazen çok uzun, bazen çok kısa. Fakat bu süreçte hemen hemen herkesin vermesi gereken belgeler 3 aşağı 5 yukarı aynı. Nedir bunlardan birisi? Pasaport. İngilizce yeterliliğiniz göstermeniz, işte bu PTE olabilir, IELTS olabilir, okul belgeleriniz, iş belgeleriniz, bunların denklik olması, yani denklikleri, Avustralya'da neye denk geldikleri, sağlık ve karakter. Bu arada sağlık ve karakter derken yani sizin yaşadığınız ülkelerden istenilen sabıka kayıtları, bunlar isteniliyor. Buna da karakter deniliyor bu arada. Sağlık, tabii bir takım sağlık testlerine girmeniz gerekiyor. Onların geçilmesi gerekiyor. Ama bu süreç profesyonel yardımla çok daha yumuşak bir şekilde halledilebilir, geçilebilir. Araştırmanızı iyi yapmanız bu bağlamda çok önemli ve umuyorum ki bu video size az da olsa yardımcı olacak. Genel olarak bir toparlamamız gerekirse Avustralya vizeleri 100'den fazla ama biz bunları 4 ana kategoriye ayırabiliyoruz. Ve biraz önce de bunu yaptık. Eğer bu videoyu şu dakikaya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız ve Avustralya hayali kuran birisini tanıyorsanız lütfen direkt olarak ona gönderin. Şimdiye kadar izlediniz. Çok teşekkür ederim.